Yatanların arasından yürürseniz seviniriz.
Sevgili takipçilerimiz, İzmit Mimar Sinan Köprüsü'nde
Yatanların arasından
Gazze katliamını farkındalık oluşturma adına müthiş bir organizasyon,
Yatanların arasından yürürsek. Yatanların arasından yürürsek.
müthiş bir protesto.
Abi yatanların arasından
Gerçekten insanı duygulandıran,
Abi.
harika demek istiyorum ama böyle içler acısı bir manzara demek sanırım daha doğru olacak.
Abi yatanların arasından geçebiliriz. Yatanların arasından geçebiliriz.
İzlediğiniz gibi
Abi yatanların arasından geçersek mutlu oluruz. Abi yatanların Abi yatanların arasından
Gazze katliamını farkındalık oluşturma adına, insanlarımıza bilinçlendirme adına özellikle yatan kardeşlerimiz arasından geçmesini istiyorlar insanların.
arasından geçebilir miyiz? Abi
Soykırım gerçekleştirmiştir. Şu an burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat
İşim gereği tesadüfen İzmit'teydim. Bugün telefonlarımın arızası vardı. Onların tamiratı için.
unutmayacağız.
Yarın da sivil toplum kuruluşlarının saat sekizde Seka Park'ta bildiğiniz gibi Murat Kekilli konseriyle devam edecek olan yürüyüşü protestosu gerçekleştirilecek. İzlediğiniz gibi özellikle yerde yatan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin arasından insanların geçmesini istiyorlar. Yani şu anda boğazım düğümlendi, inanın. Kendimi zor tutuyorum ağlamamak için. Kim düşündüyse böyle bir organizasyonu Allah razı olsun. Belki halen daha içimizdeki İrlandalılar diyeceğimiz tipler, Araplar, Gazze'liler, Filistinliler daha çok bedel ödeyecekler. Geçmişte Osmanlı'ya ihanet etmenin acısını çekecekler gibi böyle küstahça yorumlar, paylaşımlar yapan, yani görünüşte kimlik olarak bizden ama gerçekte bizden olmayan şeref yoksunu insanlar belki bu manzaraları gördükçe utanırlar. Rabbim büyük, devran dönecek elbet. O zaman içimizdeki İrlandalıları da tek tek ayıklamanın zamanı gelecek elbet. Rabbim ıslah etsin ıslahları mümkünse. Eğer ıslahları da mümkün değilse Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin.
Sevgili Kocaeliler, yedi Ekim'den bu yana soykırımcı Cani, katil, İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk sekiz gün süren bir soykırım gerçekleştirmektedir. Şu an burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat daha fazlası her gün sistematik olarak Gazze'de yaşanmaktadır. Bu görüntüleri asla unutmayacağız.
Bu farkındalık oluşturma adına
Dilimizle, kalbimizle
bu organizasyonda görev alan tüm kardeşlerimizden
sürekli mücadele edeceğiz. Tüm dünyanın duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den çok güçlü bir ses vermek için sizleri yarın Sekapark Ulaşım Yönetim Merkezimizden yirmi sıfır sıfırda başlayacak yürüyüşümüze davet ediyoruz.
Allah razı olsun diyorum.
Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz. Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz.
Sevgili Kocaeli'ler, yedi Ekim'den bu yana soykırımcı, cani, katil, İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk sekiz gün süren bir soykırım gerçekleştirmektedir.
Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Şu an burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat daha fazlası her gün sistematik olarak Gazze'de yaşanmaktadır. Bu görüntüleri asla unutmayacağız. Elimizde, dilimizde, kalbimizde ve boykotta sürekli mücadele edeceğiz. Tüm dünyanın duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den çok güçlü bir ses vermek için sizleri yarın Sekapark Ulaşım Yönetim Merkezimizden yirmi sıfır sıfırda başlayacak yürüyüşümüze davet ediyoruz. Sevgili Kocaeli'ler, yedi Ekim'den bu yana soykırımcı, cani, katil, İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk sekiz gündür süren bir soykırım gerçekleştirmektedir. Şu an burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat daha fazlası her gün sistematik bir şekilde Gazze'de yaşanmaktadır. Bu görüntüleri asla unutmayacağız. Elimizde, dilimizde, kalbimizde ve boykotta mücadele edeceğiz. Tüm dünyanın duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den çok güçlü bir ses vermek için sizleri yarın Sekapark Ulaşım Yönetim Merkezimizden yirmi sıfır sıfırda başlayacak yürüyüşümüze davet ediyoruz.
Ortadan ilerleyelim, evet.
Sevgili Kocaeliler, yedi Ekim'den bu yana soykırımcı, cani, katil İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk sekiz gün süren bir soykırım gerçekleştirmektedir. Şu an burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat daha fazlası her gün sistematik bir şekilde Gazze'de yaşanmaktadır.
Ortadan gidelim, ortadan gidelim lütfen. Ortadan, insanların içinden gidelim. İnsanların içinden gidelim. İnsanların içinden gidelim.
Tüm dünyanın duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den çok güçlü bir ses vermek için sizleri yarın Singapark Ulaşım Yönetim Merkezimizde başlayacak olan yürüyüşümüze davet ediyoruz.
İnsanların içinden böyle devam edelim lütfen. Abi lütfen buradan gidebilir miyiz? Eyvallah, sağ olun. Abi insanların içinden, abi insanların ortasından gidebilir miyiz? Kardeşim buradan devam eder misin? Eyvallah, sağ olasın. Abi buradan devam, buradan devam. Aynı şekilde. İnsanların ortasından gidebilir miyiz? Aynı şekilde lütfen. İnsanların ortasından lütfen.
Ortadan geçin kardeşim, ortadan tepkinizi gösterin.
İnsanların ortasından yürüyebilir miyiz abi?
Sevgili Kocaeliler, yedi Ekim'den bu yana soykırımcı, katil, İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk
Abi buradan yürüsek çok mutlu olurum. Abi buradan yürüsen çok mutlu olurum. Abi buradan yürüsen çok mutlu olurum. Evet evet gerçekten. Abi buradan yürüyelim abi.
Halit ne haber?
sekiz gün süren bir soykırım gerçekleştirmektedir.
Abi buradan yürürsen çok seviniriz.
Allah razı olsun.
Şu anda burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat daha fazlası her gün sistematik bir şekilde Gazze'de yaşanmaktadır.
Ortadan, gerçekten ortadan gidelim abla. Şöyle şurada. Abla ortadan gidelim. Abla ortadan. Abla ortadan, ortadan gidebilir miyiz? Ortadan girebilir miyiz? Ortadan, orta yolu kullanabilir miyiz? Abi orta yolu kullanabilir miyiz?
Bu görüntüleri asla unutmayacağız. Elimizde, dilimizle, kalbimizle ve boykotla sürekli mücadele edeceğiz. Tüm dünyanın duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den çok güçlü bir ses vermek için sizleri yarın Singapark Ulaşım Yönetim Merkezimizde yirmi sıfır sıfırda başlayacak yürüyüşümüze davet ediyoruz. Sevgili Kocaeliler, yedi Ekim'den bu yana soykırımcı, cani, katil İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk sekiz gün süren bir soykırım gerçekleştirmektedir. Şu anda burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat daha fazlası her gün sistematik olarak Gazze'de yaşanmaktadır. Bu görüntüleri asla unutmayacağız. Elimizde, dilimizle, kalbimizle ve boykotla sürekli mücadele edeceğiz. Tüm dünyanın duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den çok güçlü bir ses vermek için sizleri yarın Singapark Ulaşım Yönetim Merkezimizde yirmi sıfır sıfırda başlayacak olan yürüyüşümüze davet ediyoruz.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Gördüğünüz gibi atılan sloganlara D yüz karayolundan geçen araçlarda kornalar eşliğinde eşlik ediyorlar. Protestolarını bu şekilde dile getiriyorlar. Dediğimiz gibi müthiş duygusal, duygulandırıcı anlar. Özellikle insanların, Mimar Sinan Köprüsü'nden geçen vatandaşların, yerde yatan Gazze'yi temsil eden kardeşlerimizin arasından geçmeleri isteniyor. Bu organizasyonu düzenleyen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Gazze'de şehit düşen din kardeşlerimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Cennetinde Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Bizleri de böyle bir organizasyonda yer aldığımız için, en azından mazlumdan yana olduğumuz için Peygamberimize ve Gazze'li şehit kardeşlerimize ahiretinde Rabbim komşu eylesin.
Filistin'e sahip çık! Müslüman uyuma! Filistin'e sahip çık!
Katil İsrail hesap verecek!
Katil İsrail hesap verecek! Katil İsrail hesap verecek!
Toparlanacaklar. Sen nasılsın?
Sevgili Kocaeliler, yedi Ekim'den bu yana soykırımcı, cani, katil İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk sekiz gündür devam eden bir soykırım gerçekleştirmektedir. Şu an burada şahit olduğunuz bu görüntüler ve kat be kat daha fazlası her gün Gazze'de yaşanmaktadır. Bu görüntüleri asla unutmayacağız. Elimizle, dilimizle, kalbimizle ve boykotla sürekli mücadele edeceğiz. Tüm dünyanın duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den
Benim acizane bir tavsiyem olacak. İnsanlar geçmiyor mu kardeşim? Yatan kardeşlerimizin arasından. E, tamamen dağılsınlar. Kısmi bir şekilde yatmasınlar.
Mecbur bir yere açık bırakmak.
Onu hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Yazıklar olsun ki şurada davetinize ayak uydurmayana, davetinize icabet etmeyene. Yaydırın, tüm gerçekten yaydırın. Tüm aktör kardeşlerimizi, bu farkındalığı oluşturanları genel olarak yaydırın. İstemeyen de alttan geçsin.
Aralarından devam edelim.
Sayın abim, dediğim gibi genele yayın. Mecbur kalsınlar. Kısmi tutmayın, her yere yayılsınlar ve aralarından geçmeyen insanlar utansınlar, yazıklar olsun. Bunu sağlayın ben. Ben bunu bir vatandaş olarak rica ediyorum. Kısmi tutmayın. Her yere yayılsınlar, mecburen geçsin. Geçmeyen de alttan nereden gidiyorsa gitsin.
Katil İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden iki yüz kırk sekiz gündür devam eden
Aralarından geçebilirsiniz. Devam edin. Aralarından geçebilirsiniz.
Sene sonu her şey var.
Bu görüntüleri asla unutmayacağız. Elimizle, dilimizle, kalbimizle ve boykotla sürekli mücadele edeceğiz.
Devam edin. Aralarından geçebilirsiniz. Devam edin. Aralarından geçebilirsiniz.
Kocaeli'den çok güçlü bir seslenmek için sizleri yarın Seka Park
Biz dilimizin döndüğünce, dilimizin döndüğü kadar görüşümüzü bildirdik. Keşke bu farkındalığı oluşturma adına tüm köprüye burada organizasyonda görev alan kardeşlerimiz yayılmış olsa. Ha, geçmek istemeyen de nereden gidiyorsa gitsin. Yani insanların halen daha şu kadar bir tepkisel organizasyonda bile yandan yandan burun kıvırarak kaçması, yani bir Müslüman ülkeye, Türkiye'ye hiç yakışmıyor. Yerele indirdiğimizde de İzmit'imize, Kocaeli'mize böyle bir protestoya destek vermemek hiç ama hiç yakışmıyor. Tek kelimeyle yazıklar olsun, ne diyelim.
Asla unutmayacağız. Elimizle, dilimizle, kalbimizle, boykotumuzla sürekli mücadele edeceğiz. Duyarsız kaldığı bu katliama Kocaeli'den çok güçlü bir ses
Sevgili takipçilerimiz, yayınımıza burada son veriyoruz. Bizleri izlediğiniz için hepinizden tek tek Allah razı olsun. Dediğimiz gibi yarın sivil toplum kuruluşlarının saat yirmide Seka Park'ta Murat Kekilli konseriyle, artık buna konser de diyemiyoruz ama Filistin marşları eşliğinde e, sonlandırılacak olan harika bir protesto etkinlik olacak. İnşallah İzmit'imize, ilimiz Kocaeli'ne yakışan bir organizasyon olur ve iki milyonluk şehrin sesini, Türkiye'nin sesini tüm dünyaya bir nebze de olsa duyurmuş oluruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Bu görüntüleri asla unutmayacağız. Elimizde.